Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeliği döneminde gece vakti Medine sokaklarında dolaşıyordu. İnsanların durumunu gözlemek ve ihtiyaçlarını anlamak için sık sık kimseye fark ettirmeden halkın arasında gezinirdi. Yine böyle bir gecede uzak bir noktadan gelen çocuk ağlamalarını duydu. Sesin geldiği yere yaklaştığında bir çadırda yaşayan fakir bir kadının çocuklarıyla birlikte olduğunu gördü. Kadın bir kazanın başında oturuyor, çocuklar ise sabırsızlıkla yemek bekliyorlardı. Ancak kadın kazanda sadece su kaynatıyor, hiçbir şey pişirmiyordu. Çocukları sakinleştirmek ve onlara yemek yapıyormuş gibi görünmek için bu şekilde yapıyordu. Bu duruma şahit olan Hazreti Ömer'in kalbi parçalandı. Kadına neden böyle yaptığını sordu. Kadın, çocuklarım günlerdir aç, onları sakinleştirmek için bir şeyler pişiriyor gibi yapıyorum. Ama evde hiçbir yiyeceğimiz yok. Allah Ömer'in hesabını sorsun. Çünkü halkının açlık çektiğinden haberi yok dedi. Kadın konuştuğu kişinin Halife Ömer olduğunun farkında değildi. Bu sözler Hazreti Ömer'in yüreğini daha da burktu. Hemen kalktı. Yanındaki yardımcısıyla birlikte Beytülmal'a gitti. Oradan bir çuval dolusu un, yağ ve yiyecek aldı. Yardımcısı bu çuvalı taşımayı teklif etti. Fakat Hazreti Ömer bunu kabul etmedi ve şöyle dedi: Kıyamet günü bu çuvalın hesabını sen değil ben vereceğim. Kadının çadırına geri döndüğünde getirdiği yiyecekleri kendisi pişirdi ve çocukların doymasını sağladı. Çocuklar neşeyle yemek yerken kadın Hazreti Ömer'e teşekkür etti. Ancak hala onun halife olduğunu bilmiyordu. Kadın, keşke Halife Ömer de senin gibi halkını düşünseydi, dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer sessizce gülümsedi ve kadına kim olduğunu söylemeden oradan ayrıldı. Ertesi gün kadın kendisine yardım eden kişinin Halife Ömer olduğunu öğrenince çok şaşırdı ve ona dua etti. Bu olay Hazreti Ömer'in adaletini, halkına olan duyarlılığını ve merhametini gösteren ibretlik bir hikayedir. Aynı zamanda yöneticiler ve insanlar için sorumluluklarını hatırlatan güçlü bir mesaj taşır. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.